Hepinize merhaba dostlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber paket açacağız. Çok heyecanlıyım. Bir arkadaşım Fatma Deren'e biraz bir şeyler almış. Şöyle bir çorap almış. Şuraya koyayım.
Evet.
Toka almış.
Ben ağzımı kes.
Allah'ım Deren. Terlik almış. Deren daha çok mutlu oldu.
<laughs> Dışarı, dışarı tehlike.
Şöyle Deren'e terlik almış. Al Deren.
Meyve dışarıda mı giyeyim ben bunu?
Çorap almış bize. Emoş'la ikimize. Havlu koymuş bir tane.
Bana danmış.
El ve yüz havlusu diye şöyle.
Ha.
Çeyizime koyayım ben de. Ondan bir hatıra olsun. Bir borcam koymuş. Bunu iki arkadaşım aldı arkadaşlar. Borcama da bakalım.
Meyve? Evet, çok sevdim. <laughs> Ama bu dış...
Telefonda mı? Ay mor sırmayı sürülür.
Tam aynen. <laughs>
Meyve, meyve bu dışarı, dışarı, dışarı tehlike mi?
Evet.
Tam uydu sana.
Vallahi atlamasıydı almış.
Evet.
Bir cips.
Bu ne, bana mı aldı bu?
Bir daha cips. Abur cubur genellikle.
Abu bu bu.
Büyük boy almış.
Deren sana şundan.
Gördüm.
Milkshake.
Aa bu ne? Tabii ki.
Biskolata.
Meyve bu ne bana?
Balon. Sana.
Bu ne ya? Su.
Şöyle yanıma alayım.
Balon şişirmesi.
Haribo.
Hayır bu. Hayır bu.
Bu da Haribo. Deren seviyor bunları.
Aa bunu niye denemiş?
Yine bundan. Bak da heptirik bak.
Ben gördüm, ben gibiydim.
Çikolata almış. Konk almış. Yine çikolata almış.
Meyve bu ne? Meyve sen bunu biliyor musun?
Lollipop almış.
Meyve sen bunu biliyor musun?
Biliyorum.
Şişirelim mi?
Bir kola almış şöyle arkadaşlar. Ozmo almış Deren'e. Deren bunları çok seviyor.
O zaman? O zaman ne?
Bir de ekler almış. Ay Fatma Deren çok sevmişti. Ay nasıl açacağız bunu Emoş? Şuradan mı açacağız?
Bir
Heh, şöyle. Deren'e ekler almış. Deren çok sevmişti. Ben teşekkür ediyorum buradan kendisine. İsmini vermek istemiyorum. İsminin verilmesini istemiyor. Valla arkadaşlar bugün Hatice teyzeniz vardı evde. Sayre vardı. Ondan sonra Gülcihan vardı. Oturduk. Ne hazırladım size onu anlatayım. Mantı yağladık ya Emoş.
Evet.
Kek vardı. Sigara böreği yaptım.
Çiğ köfte.
Kurabiye, çiğ köfte. Ondan sonra kahvenin yanına aşurenin oradan sütlü Nuriye aldım.
Meyve bu nasıl şişiriyor? Meyve bu nasıl şişiriyor?
Meyve dilimledim. Meyvemiz de Yeni Dünya.
Portakal, muz, bir de e, şeftalinin bir değişiği oluyor ya, tüysüzü, onun ismi neydi onu unuttum.
Merve bu nasıl şişiyor? Merve, Merve bu nasıl şişiyor?
O suyla şişiyor aşkım. Değil mi? Az sonra şişirelim.
Tamam.
Şimdi de bahçede ot alacağım arkadaşlar.
Nasıl?
Önceki videoma da e, lütfen kötü kötü yorumlar yapmayın. Yani e, işte videonu çek, yorumlarını kapat gibi yorumlar var ama e, ben şöyle arkadaşlar, yorumlarla bazen motive oluyorum, bazen düşüyorum. E, tabii ki ben kötü olarak algılamadım. Sadece e, bu sorulan sorulara da saygım var ama şöyle bir durum var.
<laughs> Ama ben bunu istiyorum. Bundan.
Yani bir güzelce sormak var.
Bunu şişireceğim.
Ben güzelce soran insanlara bir lafım yok.
Ben bunu.
Bir de böyle aşağılayıcı şekilde sormak var. Yani e, kimse kimseyi aşağılamaya hakkı yok ki.
Şişe var mı şurada?
E, bir genç kız on dokuz yaşında bir şeyler için çabalıyorsa, yani bizim başımızda annemiz yok. Ben bu çocuklara anne olmak zorundayım. Ne yapayım ben yani? Çocuklara bakmayın mı? Bu eve barka bakmayın mı arkadaşlar? Elimden geldiğince bahçeye bakmaya çalışıyorum. Bağya bakmaya çalışıyorum. Evin temizliğine bakmaya çalışıyorum. İyi kötü çocukların bakımına uğraşıyorum. Yemek yapıyorum. Hani sürekli kendimi geliştirmek için bir şeyler yapıyorum. Ama bu emeğin hor görülmesi veya yanlış anlaşılması beni çok üzüyor.
Merve bu tam oyun oldu bana.
Yani burada sadece kendimi izah etmek için bir şeyler söyledim o videoda. Ama ben ne söylersem e, yanlış anlayan bir kitle var. Bunu anlayamadım. E, artı bir de şöyle bir şey var. Küfür eden, hakaret eden işte böyle insanlar tutuluyor. Biz tutulmuyoruz. Ha bu arada şey söyleyeceğim arkadaşlar. Benim bir tane akrabam var.
Merve, merhaba, sana bir şey mi?
Hacer Sırlı diye. Onun da kanalı var. Yeni açmış. Ee, ben topluluğunda paylaşacağım kanalı.
Tam baba uyudu.
Oradan da abone olabilirsiniz.
Getir.
Bunu da buradan söyleyeyim. Onur da paylaşmıştı. Ona da abone olursanız sevinirim. Beni izleyen takipçilerim.
Merhaba.
Desteğe ihtiyacı var çünkü. Bana da Levga yenge söyledi. Benim haberim yoktu. O da bizim akrabamız arkadaşlar. O yüzden e, onun da desteklerinizi bekliyorum. Kanalın linkini de açıklamaya bırakırım.
Bu ne?
Ya benden bir talepte bulunmadı ama ben durumunu az çok biliyorum. Bir de babamın akrabası oluyor arkadaşlar. Levga yenge falan yani hepimiz abone olduk. Onur'a da teşekkür ediyorum buradan, onu paylaşmış. Benim aklımdaydı aslında ama Onur'a söylememiştim.
Ver. Ver. Ver.
Onurların komşusu oluyormuş.
Ver.
Ben bilmiyordum. Ben tanımıyorum da aslında ama babamın akrabası. Babamın da haberi yok. Bana Levga yenge söyledi dün. İşte yarın da stilleri dikeceğiz arkadaşlar. Burada yağmur olduğu için stillerimizi dikemedik. Şimdi de bahçeye gideceğim. Elmas Medine'de bulaşıklarımızı toparlayacak. Ben de bir evi toparlayayım. Bahçede görüşelim.
Merhaba teyzelerim, bugün de sizlerle beraber e, patates olacağız.
Hepinize günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir.
Merhaba, yapayım mı?
Patateslerimiz de böyle çıkmaya başlamış. Yol yolma kalan. Biz de mısırlarımızı seyreltiyorduk Deren'le beraber.
Yapayım. Yapayım.
Stillerimizi de diktim arkadaşlar. Sen yap Fatma. Ayağıma neyin bakın hele vallahi vaziyetime. Üstümüz başımız hep battı. Stilleri Levgangi karığını yaptı. Ben de diktim. Çarptı. Ben de suladım, diktim. O yaptı. Ben de diktim. Suladık. O da davara gitti arkadaşlar. Ben suladım. Size de göstereyim. Şu salatalık arkadaşlar. Göstereyim yakından. Şu karalahana. Burada hep biber. Suyunu da çekmiş bayağı toprak. Ay şimdi buradan nasıl geçeceğim? Şu taraftan geçeyim. Havada bugün yine bozuk arkadaşlar. Bayağı bozuk hem de. Hatta ben sabah yağmur yağar zannettim. Dikme, dikmeyecektim. Geride Levgangi aradım. Levgangi hadi gel de dikelim şunu diye. O da Allah razı olsun beni koymadı. Geldi diktik beraber. O yaptı. Ben bilmem yapmayı. O yaptı. Ben de dikmeyi bilirim. Ben de diktim. Bu da domates arkadaşlar. Çeri var. Salçalık var. İşte kahvaltılık. Burası da böyle. Vallahi çok yoruldum. Elime ayağıma bakın hele. Netlesin elimi. Bayağı yoruldum. Deren de orada. Oh, vallahi çok yoruldum arkadaşlar. Daha burada eski patatesimizin yeri. Hemen otlandı arkadaşlar bakın. Şu tarafa aldım otunu, bura kaldı. Burayı da artık sürdürür müyüm bilmiyorum. Çünkü hiç takatim kalmadı. Burası da salatalık. Şu, şu da patlıcan. Şu. Şurada biber hep. Vallahi bayağı da daha da arttı çanaktaki stil.
Merve.
Efendim. Ne yapıyor?
Şu babamın ama niye? Şu babamın
Bu da kabak arkadaşlar. İki sıra kabak var.
Şu da kırk günlük fasulye. Şu. Bundan aymala dikmiş geçen. Benim haberim yoktu. İşte mısır. Mısır da göstereyim. Yalnız güllerimiz de dökülüyor. Bundan reçel olur mu acaba? Olur bence. Çünkü birkaç tane takipçi yazmış işte reçel yapabilirsin diye. Aslında yapsak güzel olur. Efendim? Çekeyim. Kuş uçuyor. Fatma güvercine bak nasıl güzel uçuyor. Kumru, kumru, kumruymuş güvercin zannettim de. Oo. Bu da mısır arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Meyve.
Efendim.
Meyve. Köpek bu mısırı yer misin?
Yemez.
Yiyse? Yer. Meyve ben köpeğe bak yedim onu yedi. Sen otur yedi be. Şurasını ısırıyor bak. Bak bak. Annen kendi ısırmıyor. Ablam. Meyve yiyorsun de bize alıştı bu köpek.
Abu ıcıktı yine Fatma otur da.
Tamam. Bir şey oldum ama.
Vallahi öldüm Fatma. Ne ördün Fatma?
İyi.
Ne ördünüz bugün okulda? Anlat bakayım.
Bak. Oturduk süper yaptım ben ama da ezgersiz yaptı.
Ha. Başka?
Ne bu ne yapıyor? Başta ne yaptık? Gibi tıktık. Tavan yedik dışarıda.
Tamam.
Sa salındak vardı.
Hı.
Sallandım biraz. Oturdum. Biraz tokaman yedim.
Patates susar mısın oğlum?
Merve bir de tokaman yedim. Her şeyi yedim.
İyi.
Ama birazcık da e, tay içtim. Tay.
Başka ne gördünüz?
Başladı bir şey yapmadık öyle.
İyi.
Gibi geliyoruz. Hoza da bana bir şey dedi.
Ne dedi?
Bak. Meyve.
Ne dedi?
En sevdiğim tadı gördüm.
Yedi mi?
Liti. Yine tıktık aslında.
Ablası da vardı, o ablası.
Apo?
Ablası. Meyve bu ne yapıyor?
Oynuyor o.
Ha. Meyve ben su, suda tapusu vardı. Küçücük tapusu.
Topu da bu oluyor arkadaşlar. Fatma havada nasıl güzel iyi? Bak şurada da kumrular geziyor.
Nasıl güzel? Meyve.
Ay ödüm koptu Fatma ayağıma elledin.
Meyve.
Ne?
Bana, bana tanalını çok güzel tana korkmam ki tanadan.
Tana mı?
Hı hı.
Neyle alayım kız ben sana tanayı?
Para kazanamam. Olur mu?
Olur.
Tamam.
Tana mı istiyorsun?
Ben tanadan korkmam.
Tanadan anlamazken bunlar. Buza buza. Buza buza arkadaşlar.
Burada, burada.
Tana diyor. Bizim köyde tana diller.
Ama tana istiyorum.
Tamam.
Ben ben Muhammed tanadan korkmam. E, öykü tanadan korkmuş diye ki.
O hiç hayvan görmediğinden. Sen hayvandan büyüdün ya.
Meyve.
Ne?
Öykü var ya Muhammed'in sırasına vurmuş.
Ne zaman vurmuş?
Bilmiyorum.
Patates su içiyor.
Susamaz.
Nasıl şapırlatıyor bak hele.
Pony gibi. Meyve.
Hey.
Bu şişli yerim. Bunlusunu.
Anam!
Nasıl bakıyor bak şuna baksana bize.
Fatma usturur neyimdir annem?
Meyve.
Ee.
Bugün Muhammed pat var ya.
Tüylerine bak hele Fatma.
Ya pat var ya bugün.
He.
Muhammed'in kokusu ıstırdı. O da ağladı.
Ee.
Muhammed. Annesi tavdaydı.
He.
Neyse seslenmedi. Ağlamadı gibi seslenmedi.
Abo?
Bilmiyorum. Şey diyeyim. Meyve. Meyve.
Pati! Yapma.
Yapma. Ne ya?
Allah. Fatma sen de uğraşma hayvanla bak.
Meyve bu ne yiyor? Bu ne yiyor? Allah'ım. Ve bize havamız diye bize alıyor.
O videoyu açtım mı havlıyor bilmiyorum ki. Bay baydı Fatma. Hadi.
Al. Allah Allah.
Evet arkadaşlar vallahi bugünlük de bizim haller böyle, durumlar böyle. Benim ayağıma neyim bakın hele. Elini bak ıstırır Deren.
Meyve.
Fatma Deren <laughs>
Ya.
ayaklarıma da <laughs> arkadaşlar benim ayaklarım doğuştan beri öyle, tırnaklarım. Fatma Deren'de yok, bende var.
Meyve bugün benim dün ayağım şuram tıktı ya, hatırlıyor musun?
Çıktı mı geri?
Baba.
Tarlamızın da son durumu böyle arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Dakikasına bir bakayım. yirmi dakika falan olduysa atarım. Sizler de bizlere destek olmak için kanallarımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, ben şimdi de balkonu yıkamaya başladım. Vallahi yoruldum. Fatma'nın terliğini giydim ayağıma. Benim terlik tarlada kaldı. Vallahi köpükleyeceğim. Bir de köpüklemedim arkadaşlar. Yine batıyor diye. Şöyle bir tozunu kabasına alacak şekilde şöyle yıkayayım. Paspasını da makineye atayım. Zaten kirliler vardı. Bakın şu çıkan tozu görüyor musunuz? Ben size göstereyim mi? Bunları hep yok diyeyim ortadan. Çünkü gelen oluyor, giden oluyor arkadaşlar. Deren ne oluyor? Şöyle suyla halledeyim çünkü süpürgeyi nereye koyduğumu bulamadım arkadaşlar. Şimdi şu balkon bir temizlensin. Bayağı bir bastı, tozlandı. Arabalar geçiyor, tır geçiyor, motor geçiyor. Bizim burası tarım arazisi olduğu için arkadaşlar sürekli e, büyük araçlar geçiyor. O yüzden de böyle tozlanıyor. Geçen de yavaş geçmiyor. Burada da mucur mucur da yok. Mucuru bir dokuyor başkan, gelip ortadan kayboluyor. Mahallenin adamları durmuyor. <laughs> Yaşlılar. Herkes kendine göre çekiyor. İhtiyacı olan çekiyor vallahi. Sonra da diyorlar ki başkan dokmuyor, yapmıyor diyorlar. Ben de bu işi anlam veremedim. Süpürge de şurada aslında ya, kalan şeyi vurdum, su vurdum. Yapacak bir şey yok. Şöyle suyla temizleyeyim, paklayayım. Vallahi temizlik yapmak da zor arkadaşlar. Bahçe görmesi daha zor. Vallahi bu yaz çok sıkı geçecek herhalde bizim. Icık öyle gözüküyor. Bayağı öyle gözüküyor hem de. Her yer toz toprak. Vallahi şakasız. Her yer toz toprak arkadaşlar. Nasıl baş geleceğim bilmiyorum.
Oy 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 oy. Bakın hele şu toza. Sadece şu toza bakın yani. Bakın. Nasıl temizleniyor. Valla Türk kahvemiz de bitmiş evde arkadaşlar. Artık babama diyeyim alır mı, çektirir mi? Of nasıl yoruldum. Kovaya doldursam da kovadan döksem. Suyu öyle ederim ben arkadaşlar. Genelde şurayı paklayayım. Bir kalanını da kovaya doldurur doldurur dökerim. Bunu da aslında ihtiyaç sahibi birisine verecektim arkadaşlar. Hatta bunu da yıkayayım. Ama Fatma Deren'le ön asfaltı tekerin birini e, çıkarmışlar. O yüzden bir türlü nasip olmadı. Bu da burada kurusun da. Artık tekerini mi yaptırırız, ne yaparız? Birisine vereyim bunu da. Çocuğu olan birisi kullansın. Da durup duruyor bu da. Tozlu tozlu kinikiyor. Benim bir arkadaşlar, ben temiz hastası gibi biriyim. Her şeye sinirleniyorum yani. Her yeri temiz görmek istiyorum. Temizlik de imandan ama her yeri böyle temiz görmek istiyorum. Huy olmuş yani bende. Bazen bana çok yorum geliyor işte her gün <laughs> temizlik yapıyorum diye. Vallahi ben yani öyle alışmıştım annemde.
Nerede ayağım?
İşte bazı takipçilerimiz de sessizlik böyle biliyor musun yazmışlar.
Nerede?
Burada derem ben de.
Atanamadı ki. Ada.
Şurayı temizleyeyim arkadaşlar. Çünkü bir yandan elimde şey var, süpüremiyorum da kamera bir yandan da. Ee,
Nene.